Evet, Çağdaş'ı tebrik ediyorum. Tebrik ediyoruz Çağdaş. Güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Kim? <laughs> Olur öyle şeyler ya.
Tebrik ederim. Evet Ersin. Sık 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 sık. Dursun'u tebrik ediyoruz. Evet, kemersiz kaldı Saffet. Dünya.
Saffet abi beş sene kuşak yok ona göre.
Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Ve Niyaz'ı davet edelim. Evet. Niyaz. Niyaz. Niyaz'ı da tebrik ediyoruz. Evet. Başladık. Ve Sebat Hocam. Sağlığının kuşağını. Şöyle taksın biraz daha. Bence Bülent'e verme, sen daha çok yakıştın.
Hocam ben taktım zaten.
Evet arkadaşlar, şöyle sıraya alalım sizi.
<laughs> Sarpa
Ve kulübümüzün ilk siyah kuşağı. Benden sonraki.
Vay. Kanka ver bakayım sana.
Biz Bülent'le yıllardan beri bu anı bekliyorduk. Tabii şöyle bir şey, e, bugün ben kandırdım kendisini. Leo Vieira gelince, e, Çekmat'taki hocamız gelince kuşak seremonisi yapacaktık ama onu bir daha yapacağız. Bu ayrı. Şimdi kulüpte kendi, kendi aramızda.
Ben seni tanıdım hocam. Ben seni tanıdım.
Hocam beyazdan siyah mı geçiyordu?
Evet.
Nasıl yine güzel mücadele oldu.
Oluyor
Paçayı yakaladım. Kendime çektim. Bacaklar makas. Buradan. İsteyen bu tekniği bu şekilde de yapabilir. Kolu kontrol eder. Çeker. Buradan
Ay sistem göster.
side close guard. Tekrar içeriye girebilir. Buradan elbiseyi de çözebilirsiniz istiyorsanız öncesinde. Tamam.
Bu benim.
Yine paçayı yakala. Çek kendine. Makas yap. Öyle. Kalça çıktı. Çektim kendime doğru. Bacaklar makas yaparken kollar direksiyon gibi ve vücudunu da kullandım. Şimdi mount'a geldi. Çeviremezsem eğer o zaman da bak. Bu. Tamam, aynı teknik devam ediyor. Bunu belki Kimura'ya çıkmıştınız. Kimura'yı yakalamaya çalışırken biraz geri kaçtığı zaman takip ederek yapabilirsiniz. Ya da close guard'da bu şekilde yakalarsınız. Bülent benden uzaklaşmaya çalıştığı zaman elini boğazıma da sokabilirsin. Uzaklaşmaya çalıştığı zaman takipte kalıyorum onu, o gidiyor. Bak takipte kalıyorum. Ondan sonra bir anda elimi yere koyup bacaklarına destek alıp o giderken takip ediyorum ve bu el omuzundan bak şöyle sıvazlayarak elini yere koymasını engelliyorum. Kendi kolumun altına doğru baktım. Bu ayak da bu şekilde. Peşinden dengemi sağladım.
Belli. Şu an sağlam aldım kendimi. Bak. Geldim. Eli buraya koydum. Bu. Ayağımı sabitledim. Döndüm. Ama elimi de hemen buraya attım.
Gardımı açtım. Biraz geriye geldim. Kollar arkada kaldı. Yakaladım. Kolu çapraza aldım. Gardımı açmadan önce mutlaka yakaladım kafasını. Ayağım belimde ama kapalı. Döndüm. Baskı olması için şöyle bir açı yaptım. Kapattım. Peşinden elimle gardımı kapatmak için yardım alabilirim. Bak, kafası aşağıya, kalça yukarıya. Tamam. Benim sevdiğim giriş şu şekilde. İlk yaptığımız sweep'te olduğu gibi scissor sweep yapar gibi ama dizimi göğsüne değil de yukarıdan dizimle kolunu blokluyorum. O kurtarmaya çalıştıkça burada tuzağa düşüyor ve önce triangle guard, yine az önce yaptığımız gibi kol çapraza, guard açmadan kafasını yakaladım, döndüm. Burada şöyle bir açı yapınca bu bacak daha iyi oturuyor. Ayak parmaklarına bak. Kafasını yakaladım. Kapanmıyorsa yardım ettim. Kalça yukarıya çektim aşağıya ve dizlerimi sıktım.
Önce buraya doğru çıktım. Burada bazen ben kemeri yakalıyorum. Şöyle dirseğimle kafasına baskı yapıyorum aşağıya. Zaman kazanayım diye. Ondan sonra biraz şöyle yan döndüm. Yakalamak kolay olsun. Şimdi ayağımdan destek alıp kalçam biraz kalktı ve böylece güzel yakaladım. Şu hata erken yapmayın. Göğsünüzü yapıştırın buraya. Şimdi kolu sökmek daha kolay. Ve aynı anda dirseğimi ileri doğru ittim. Ve omzumu koymadım aslında. Daha düşerken ona doğru döndüm. Bu esnada kolun düz yapmasına hiç izin vermeyin. Tamam. Hep açılıp doksan derece kalacak şekilde tutun. Şimdi ona doğru dön. Alttaki dizini ayarla. Kol hep doksanda. Bak. Bunu bas, kapat, iyice kalkamasın. Tekniği bitirirken de böyle değil. Vücutla. Kalkmasını engellemek için şöyle kilitleyin. Ya da benim sevdiğim önce gardın içine yüklenmeyi seviyorum bu şekilde. Onu atak yapıyorum. Ayak parmak ucuna geldi, yüklendim. Kalktım. Bacağım tutmasını çok umursamıyorum. Ama engel olacağını düşünüyorsan böyle de yapabilirsin. Tamam. Yüklendim. Kalktım. Belki benle birlikte kalkabilir ya da yerde kalır, fark etmez. Ona bakmadan kalktım. Bak bu. Bacağımın açısı engel olmasın diye geri adım attım. Ona hiç bakmıyorum bu esnada. Yukarıdan aşağı silkeleye silkeleye belki uzun sürebilir, önemli değil. Ama gücü kırılacak orada. Aşağıya bastım. Aynı anda daha dizi yere koyarken bu diz geçti. Burada dengemi sağlıyorum. Tamam. Ve guard geçtiğim taraftan boyun atak yaptım. Omzumla çenesine baskı yapacağım, o yüzden belki kendimi biraz aşağıya alıp buradan iyice baskı yapıyorum ona. Ondan sonra böyle bıraktım. Bacağın altından. Bu ayağımı koyduğum açı önemli. Eğer şu buraya koyarsam benimle birlikte döner. O yüzden bunu daha buraya. Tamam. Şimdi bu bacağı bırakmadan önce bu diz gelsin. Sprawl yap. İyice side kontrolü hakim ol. Ondan sonra tekniği bitir. Bu taraftan lasso guard'a geldim. Ama lasso guard'da genelde ayağımız buraya olur ya, bu sefer buraya koydum. Tripod sweep yapacağız. Kalçamı buraya taşıdım. Paçasından yakaladım. Şimdi burada biraz mücadele, dengesini bozuyorsun ve düşürdün. Teknik daha bitmedi. Geri kalkarsa puan yok, sadece avantaj puanı. Elini bıraktığım anda yakaya. Ve kolumun açısı bu. Omzumdan itiyorum. Şu kancadaki ayağı yere bastım. En son bu ayak. Bana doğru gelmesini engelleyen bu ayak. En son bunu çektim. Şimdi kalkamaz çünkü bir el paçada. Ve buradayım. Üste kaldığım için puanımı alıyorum. İşte lassoyu aldım. Bu ayağı direkt buraya alırsın. Atak yaparsın. İyice altına altına gelirsin buraya. Tamam, şimdi çek üstüne ve çevir.
Bu arada el de burada bak. Bacağı açı yapmaya sağlıyorum. İttim ve kalçaya geldim. Önce burada bekle. İyice gardını aç. Kalça yukarıda olması lazım. Böyle aşağıda olduğu zaman zor. Tamam. Bu çok kuvvetli değil. O yüzden ben bunu yapıyorum. Kolumu içer-, içeriden dolacağım. O yüzden kalçayı şöyle biraz dışarıya, bak dirseğe soktum. Buraya doğru geldim. Tamam. Peşinden iyice yükseldim. Bu çekiyor. Buraya. Düşer düşmez bacağı çapraza aldım. Uzaklaşıyor. Bak. Hemen dizden yakaladım. Kalçam da yaklaştı. Kolumu açtım. Buraya geldim. Yakaladım yakasından. Temastayım. Bak şimdi bu bacağı çektim. Ve onu diğer tarafa doğru yönlendirip bu dizimi koydum. Burada baskıyı hiç azaltmadım. Bazen belki iki elle böyle bu üstündeyim. Şimdi bu bacağın altında. Tamam. Buradan buraya döndüm. Bohçaladım. Ve şimdi geçtim. Yakaladım. Kalçam yaklaştı. Bacağımı içeriden şöyle bir açı buldum. Bastım. Kalçayı kaldırdım. Bu elle bacağı açı yaptım. Burada. Bak hemen dengesini diğer tarafa sağladı. Elini koydu bile oraya. Çünkü esas bu önemli. Bunu açtığı esnada, bunu açtırmamak için elimden geleni yapıyorum. Bir daha kapatıyorum falan. Hemen teknik aç yine.
Ama şey, fazla geçmeyecek ona göre.
Aynen. Böyle olduğu zaman zaten bu diskalifiye başka bir tekniğe gidiyor. Şimdi Bülent güzel defans yaptı. Teknikten vazgeçmiyorum, ayrı konu. Ama yapamadıysam da bu sefer bacak buraya. Yani şuradan bak. Açtığı anda buraya. Bu ayakta bak şu kalçadaki bacak da buraya. Dizin arkasına, tamam mı? Açtım. Bu. Burada fazla beklemeyin. Hemen özellikle şu bacakla onu uzağa doğru ittirin. Burada yapacağımız birçok sweep var. Biz sadece sınav için basit olanı seçtik. Şu kancadaki bacak aşağı topuğa iniyor ve dengesi geliyor. Ayakları çekin, serbest bırakın. Zaten kalkamaz burada. Tamam. Sadece dışarıdan şöyle basit bir şekilde ayağını koyduğu zaman delay var artık. Aynı anda bu ayak dizin ucunda. Bunu ittim, dengesini bozdur. Bu kolu iyi çekmeniz lazım. Kollar hep böyle kapalı olsun, tamam mı? Şimdi Bülent'i buraya düşüreceğim ya. Bir tık kalçayla açı yaparsan daha kolay olacak teknik. Bunu sakın bırakmayın. Bak çektim, dizimi kapattım. Düştü hatta. Kolu çekmeye devam ettim kaçmasın diye. Buradan kolu kapalı da olsa uğraştım, underhook aldım. Tuttum ensesinden. Eğer ayağımı hala tutuyorsa diğer ayakla açtım, geldim. Buraya geldiğimde de bakın açı bu. Hala ona taşıyorum kendime. Bu şekilde. Kolu çekmeye devam ettim. Diz omzun altına geldi. Boynu kontrol ettim. Hemen diğer dizimle de kalçasını kontrol ettim ve side kontrol. Fırsatınızı bulduğunuz anda bu ayağı çıkartıp buradan underhook alacaksın. Ayağından destek al, çık. Ama hemen açı yapman lazım çok, çünkü seni geri yatıracak. O yüzden bu kolu aç. Kalçayı böyle dön. Şimdi bastırsa bile Bülent beni bak. Onun ağırlığını yönlendirmiş oldum. Tamam. Yani şu açıyı mutlaka yapın. Bunun devamında bu ayakla çalışıp dogfight pozisyonuna geliyoruz. Ama şimdi bu teknikte Dogfight'a gelmeden tekniği yapacağım. Bülent ne yapıyor? Beni yatırmak için biraz bu açıya gidiyor. Buraya kayıp, bana yüklendiği anda altına girdim. Tamam, tam şimdi ağırlığı üzerinde. Onu buraya atacağım. Hemen dönmeyin. Kalçanızı çıkartın. Teknik daha kolay olsun. Şimdi dönün. Buradan ilk geldiğim pozisyon burası. Şimdi bakın bu ayak çalışıyor. Ayak buraya. Bunu böyle çekerken ilk half guard'daki bacağım çıktı. Kalçayla dizine iyi baskı yaptım. Hatta biraz kalçamı kaldırıp oturdum böyle. Bu. Şimdi Bülent bacağını kurtarmaya çalışsın. Bu oldukça sıkıntılı onun için. Böyle ayağa kalkarsan baş, teknik başka yere gider. Tamam, dizin yerde. Şimdi burada hiç dogfight, dogfight'a gelmeden direkt elimi sokup aynı tekniğe de devam edebilirim. Ya da buradan dogfight dediğimiz bakın bu. Sıkıştırdım. Dizini çekmek için uğraşırsa bak sıkı olduğu için bırakmıyorum. Şimdi burada işte bir itiş kakış var. O bana yüklenirse az önce yaptığımız teknik. Ben ona baskı kurmaya başarırsam dizini blokladım. Kafam çenesinin altında ve buraya. Şimdi bu sweep yaptıktan sonra bakın hiç uğraşmadan direkt buradan mount'a çıkmak oldukça kolay. Aynen. İki.
Yapayım hocam bir daha.
Tabii sırayla durma abi. Bir sen bir sen bir sen sırayla.
Sırayla.
Abi gel. Dön şimdi açı yap kendine. Bir kafasına güzel.
Kim? Geldim ya bak sen kontrol Yer öyle.
Abi sen çok güzel. Evet. Bu da çok önemli. Ya da sweep yapar gibi elini yere koyduğu zaman hızlı hızlı şekilde. Evet. Biraz daha en son dursun. Sol omzuna doğru dön. Sırt kalma aynen. Sağ ayak kalsın belde. Şimdi düşür. Sol eli yakala yakala. Ayağını bas. Ondan sonra geriye. Güzel dursun. Sol ayağını bas şimdi Çağdaş, geri git.
Bin liraya gidiyor musun? Bin liraya gidiyor.
İçinde mi?
Kol aşağıdan vurdu, tekme atışı daha, daha güzel. Delivery var ondan sonra delivery.
Zirve var.
Evet, delivery'dan. Paçayı yakala. Bir, evet, bir buçuk dakikamız var. Bir buçuk dakika boyunca kaçamadıysan, kaçamadıysan bir şekilde mount'tan üstteki kazanıyor, kaçabiliyorsan alttaki kazanıyor. Tamam.
Bir kere mi?
Haydi bak, hazır. on saniye var. Geç mount'a. Evet, on saniye.
Acıyor.
Evet, başladık. Evet, side escape hazır. Başladım. Evet.
Sen kaçmaya çalışıyorsun. Ben. Ben mi kaçıyorum? Yok, sen kaçtın ya.
Evet, başla.
Fark etmez abi, bir sonrakinde sen kaçacaksın.
Siz boğmuyorsunuz, sadece kontrol ediyorsunuz.